Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere ünlü oyuncularımız olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sunmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili, onların aşk hayatları ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.